Gel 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 gel. Heh, gel böyle devam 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 gel. Oo, dur. Gel. Heh.
Durun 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 ya. Şşt. Ya siz nasıl bizsiz açılış yapıyorsunuz bakayım? He?
163 Cemil'im. Adını kalbime 05 uçlan kazıdım. Seni saçar mıyız ya? Gel bakalım.
Durun hemen açmayın. Bakın size makaron yaptım. Ya üniversitedeyken çok yapıyordum. Beğenirsiniz umarım.
Makaron mu? Makaron ne amcaoğlu?
Ya o makarna gibi bir şey olmasın.
He, aynen öyle galiba.
İşte bu.
Hey ana bunlar mıydı?
Anam renkli renkli de.
Ben tek yemeyeyim de bunu <laughs> şey yapalım şuna.
Küçüğünü bana.
Şunu ben şunu al bakalım.
Şey yap.
Yani bu Dilek yengenin makaronları da başka oluyor yani. Çok güzelmiş.
Ya hadi açın ya. Çatladık meraktan hadi.
Hadi bana bakalım.
Aha, açın.
1, 2, 3. Aç bakalım.
İşte bu be.
Ay.